Vay vay.
Ya abi ne istiyorsun, bizi rahat bırak yeter ya. Kocam da kocam. Sen bunu mu içiyorsun? Nasıl?
Çok güzel aşkım.
Şapkacıma bundan aldım.
Dur ceza yiyeceğiz şimdi ya.
Hayır, sigaraya benzemiyor ki aşkım bu. Duman da yok. Ceza yemezsin ki bundan. Tadı çok güzel. Ay kokusu çok güzel, pardon.
Aşkım bu da. Evet bana ondan...
Kapatmış.
Hmm, P U B G oynuyordur. Ona da ceza veriyor aşkım. Ne oldu? Kız yayında söylediler ya aşkım. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Blok dört yazmış.
<laughs> Ya gördüm bugün. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli, git desem de sana çok değer veriyorum bebek. Sana belli etmesem de of. Neyli şeftali.
<laughs> Aşkım tam çıkartıyorum.
Niye?
Yeter. Cezaydı bu.
Ee, sen işte zorla giydin, şimdi çıkarabilir misin sence? Lan dur aşkım şunu kenarda çıkar bari. Tamam yanlış gözükecek. İnsanlar yanlış anlayacak.
Aşkım niye yanlış gözüksün? Krobum var. Hatta direkt şöyle bak. Ha, kim yanlış anladı şimdi bunu? Evet ya, Arzu gözü dayanmıyor dedi, beni bir kahretti. Arzu. Alnıma leke sürdüm. Ne oldu böyle bakıyor? Aşkım çok güzel kokuyor.
Sarhoşlar herhalde demişler.
Çok güzel kokuyor.
Evet kedi. Kedi.
Hı.
Kedi de bakayım.
Geldi.
Kedi.
Benim canım profiterol mü çekti acaba?
Söyleyelim de bu saatte.
Benim canım bir şeyler çekiyor aşkım.
Baklava var.
Yok ya. Aşkım insanlar bizim yüzümüzden uyuyamıyormuş.
Öyle mi oldu?
Evet.
Kapatalım mı?
Chat kapatalım mı? <laughs> Aşkım Müzeyyen bugün sana şey gösterdi mi? Babası yazmış.
He, yanındaydım ben. Yok diyorlar. Herkes yok diyor ya.
<laughs>
Elektrik çarptı.
Dur şey bak. Ellerini kıtlatmak yapayım.
Yap bakayım.
Seninkiler de çok müsait.
Ulan boş tenekeler bak. Al işte, gördün mü? Salak salak ergence şeyler yazıp benim canımı sıkmayın. Geri zekalılar.
Aşkım sen niye sinirlendin?
Bir şey yok ya.
Tam niye? Tam niye insanlara sövdün?
<clears throat> İnsanlara değil, buradaki güzel insanlara en ufak saygısızlık yapmam. Gerçekten o az önce söylediğim gibi olan insanlar var. Onlara söylüyorum.
Eda gelecek mi?
Edoş geliyor mu Edoş?
Eda yayında mısın?